Cif krem temizlik problemini ortadan kaldırır. Zor kirleri cifle cifleyin.
Hayatınızda Vodafone olmasa ne olur? Ayşe emlakçı. Tam sinemaya girecekken telefonu çalıyor. Müşterinin telefonuna kimse yanıt verememiş, müşteri de evi görememiş. Ayşe telefondayken zaman geçiyor, Ali biletini alıp gidiyor. Peki hayatınızda gezen ofis olsa, müşteriler şirketinizi aradığında çağrılar otomatik olarak hattı müsait olan çalışana yönlense, hiçbir fırsat kaçmasa, Ayşe de Ali ile tanışsa. Hayatınızın akışını değiştirecek gerçek çözümler Vodafone'da. Vodafone, anı yaşa.
Bir hasar durumunda hangi servise gitmeli? Anlaşmalıya. Kaskonuzun anlaşmalı servisi uzmanlığını konuştursun. Elinizi cebinize atmadan, aklınız aracınızda kalmadan. Biz buna Anadolu Sigorta'da maksimum hizmet diyoruz.
Yeni Magnum Essence. %100 Magnum çikolatası ve içinde yoğun fındık kreması.
Asla daha azıyla yetinme.
Yeni Magnum çikolata.
İstersen başarırsın. Petrol Ofisi. Milli Takım resmi sponsoru.
Ben garantiyi arıyordum.
Garanti? Ha, garanti. Hah, buradaymış. Bu ne? Garanti.
Garanti cepte, cepte hediye. Vapgaranti.com.tr'yi ziyaret edin. Her gün 5 Nokia N95'ten birini kazanma şansını yakalayın. Cep şubesine giriş yapın, şansınızı ona katlayın.
Şimdi bakın, görsel olarak anlatıyorum. Cebi evden, işten ve ankesörlü telefondan arayacaksın ya. Nedir yani? Hopa!
Türkiye'nin telekomünikasyon devi. Türk Telekom.
Patronlar imkansızı ister. İsmet Bey, patron.
Ya Kobi diyelim.
İsmet Bey bize bir fikirle geldi.
Fikir dediği cam çay kaşığı.
Çok tuttu ama.
Sayenizde tuttu.
Canla başla hep birlikte çalıştık.
Ama yatırımını, teşvik kredisini siz hallettiniz de öyle tuttu.
Her zaman yanımızda. Biz burada 10 kişiyiz ama sayesinde Yapı Kredi Şubesi'ne kattınız mı tam 35 kişiyiz. Öyleyse şimdi yeni projelerimize bakalım.
Dünyaya yetişmek lazım.
Ne demiştik? Patronlar imkansızı ister.
Kobi dersek patron sen.
Yapı Kredi.
Mükemmelliği yakalamak 37.250 YTL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Toyota Kasko hediyesiyle beraber. Detaylı bilgi Toyota plazalarda.
Hot Wheels. Yüzlerce değişik model. Hız, güç, performans. Hot Wheels.
Artık beyazlara kirlenme özgürlüğü var. Çünkü efervesan etkili Omo suyun içinde hızla dağılır, hızla etkiler. Omo, kirlenmek güzeldir.
Nişanlım yurt dışından döndüğünde kusursuz görünmeliydim. Ama çay sevdam yüzünden gülümseyişim yeterince beyaz değildi.
Çay ve kahve dişlerini sarartır. İpana 3 boyutlu beyazlığı dene. İpana 3 boyutlu beyazlık, formülündeki aktif tanecikler sayesinde 3 boyutlu beyazlık etkisi sağlar.
O gün gülümseyişim inci beyazlığındaydı.
İpana 3 boyutlu beyazlık ailesi. Artık gülümseyişiniz göz kamaştırıcı.
Samsung'dan L760. Hayalinizdeki 4 metalik stil.
Herkesin beklediği proje şimdi ödeme seçenekleriyle de benzersiz. Bankasız, kefilsiz, 120 aya varan vadelerle. Üstelik sıfır faiz. Acele edin. KC Grubun benzersiz konut edindirme modeliyle hayalinizdeki evinize kavuşun. Sarıköy, yaşam güneşiniz.
Geleceğe açılan bir hesabınız olsun istiyorsanız Türkiye Finans'a gelin. Birikimlerinizi hayallerinizle birlikte büyütelim. Türkiye Finans, bankamız hepimiz için.
Oğlum oldu da.
Koparak dökülmeleri sadece 3 yıkamada azaltan yeni Elidor Koparak dökülmelere karşı çözüm serisi saçlarınızı besler ve güçlendirir. Yeni Elidor Koparak dökülmelere karşı çözüm serisi.
Markası modeli ne olursa olsun ikinci el aracınızı getirin, yepyeni bir Renault ile değiştirin. 5000 YTL'ye varan takas indirimiyle hiç peşinat ödemeden Renault alın, 2008'de ödemeye başlayın. Renault'da tek takasa 3 avantaj var.
Şimdi 15 Kasım 31 Aralık tarihleri arasında Petrol Ofisi istasyonlarından maksimum kartınızla tek seferde yapacağınız 75 YTL ve üzerindeki akaryakıt alışverişlerinize %1 yerine tam %5 maksi puan kazanacaksınız. Deponuzu da maksi puanları da fullleyin, güle güle gidin.
Hayat Maksimum'da.
Hayatınızda Vodafone'dan hesaplı tarife olsa 100, 250, 500 dakikalık konuşma paketlerinden birini seçersiniz. Türkiye'deki tüm ev, iş ve cep telefonlarını aynı ücrete ararsınız. Üstelik paket süresini aşsanız dahi aynı fiyattan konuşmaya devam edersiniz. Dakika başına ne ödeyeceğinizi önceden bilirsiniz. Hayatınızın akışını değiştirecek gerçek çözümler Vodafone'da. Vodafone, anı yaşa.
Güvendiğiniz ultra yoğun kıvam şimdi yeni Domestos rengarenkte.